Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda oyuna yeni gelecek olan grafik ayarını göstereceğim. Şu an pubg Mobile'in Çin versiyonuna geldi. Şöyle bir göstereyim. Biliyorsunuz oyundaki grafik ayarları şu kadar. Yani H D R var, bir de Ultra H D var. Ultra H D'ye de geçemiyoruz. Bir dahaki sonraki grafik ayarı da arkadaşlar şurada olacak. Onu da göstereceğim. Oyununu da göstereceğim birazdan gençler. Ondan önce birkaç tane sorunuz var. Onları cevaplayayım. Ondan sonra grafik ayarlarına geçelim. Ee, Taşkıran T V soru: abi oyuna motorlu planör gelecek mi? E, motorlu planör bence oyuna eklenir. Çok fazla bir şey olacağını zannetmiyorum. Çünkü helikopter bile eklendiğine göre klasik maçta olacağını düşünüyorum. Gülcan Karaduman, Hüseyin abi Çin versiyonundaki gibi öldürme efektleri bize de gelecek mi? Bize de gelsin. Cevaplarsan sevinirim. Gelebilir de gelmeyebilir de. Hani çok böyle oyunu etkileyen bir şey olmadığı için bazı şeyler gelmeyebiliyor. Semih Türemiş, Hüseyin abi soru: seni fazla tanımıyoruz. Bize kendinden bahseden <laughs> bir video çeker misin? Bu meraklı takipçilerinin merakını gider demiş. Ee, onu şöyle yapalım. Eğer bu videoya arkadaşlar üç bin üzeri like gelirse istediğiniz soruyu sorun. Açıklama kısmı, şey, yorumlar kısmında oradan da cevaplayayım. Evet, arkadaşımız soru sormuş. Star ismini okuyamadım bu arada. Recep mi, farklı bir şey mi çözemedim. Ee, soru: Star Challenge paraşütüm var. Hiç Star Challenge'a katıldım mı? Şöyle, biz Dubai turnuvasını sunmuştuk. Ondan dolayı bize Star Challenge paraşütleri hediye olarak gönderildi. iki bin on sekiz yılı olması lazım. Bir diğer soru, e, Ezalt edeyim. Soru: Omega Legends videoları da çeker misin? Ben çok sevdim bu oyunu. Ya bu arkadaşlar size kalmış. E, yorumlar kısmında da çok belirtirseniz. E, ben giriyorum oynuyorum şu an ama daha videosunu atmadım, yeni videosunu. E, isterseniz onunla alakalı da yeni oyun videoları çekebiliriz Omega Legends'la alakalı. Ted Ramazan soru: abi neden premium sandık gitti demiş. Premium sandık gelecek arkadaşlar, kasalarınız varsa onları tutun elinizde. O bir düzenleme yapılacak o sandıkta ama gelecek geri. Jenga yedi soru: abi senin gösterdiğin sandıkları yer, e, yerlerinde yoktu. Sağ nokta o mod denk gelmiyor. Ne yapabilirim seviyorsun. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar, biliyorsunuz Erangel'daki sandıkların yerlerini gösterdim ama şöyle bir durum var bak. Orada da anlattım.
Mesela gittin şeye, Yasnaya. Yasnaya'da sandık e, normalde var değil mi? E, gittin yok. Şöyle bir şey arkadaşlar. on üç tane yer gösterdim size. O on üç tanenin mesela girdiğim maçta beş tanesinde sandık çıkıyor. Yani random atıyor. Mesela bir maç sonra Yasnaya'daki gözüküyor. Ama iki maç sonra Yasnaya'daki gözükmüyor. O zaman ne yapacaksın? Diğer gösterdiğim yere bakacaksın eğer o taraflardaysın. Anlatabiliyor muyum? Yani on üç sandık aynı anda e, bir maçta gözükmüyor arkadaşlar. Evet, bir diğer soruya geçelim. Yusuf Önlüer, abi video sonundaki gameplay'i keskin nişancı modunda oynar mısın? Ya genelde şöyle oluyor. Keskin nişancı da oynanabilir. E, ama biliyorsunuz keskin nişancı kapalı oluyor bazen. Ondan dolayı hızlı maç daha çok tercih ediyoruz. Sürekli açık olduğu için. Evet arkadaşlar, sorular bu şekildeydi. Bundan sonra şimdi yeni grafik ayarlarını göstereceğim. Görüntüyü de paylaşacağım. Sonra da bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar sonra da onu izleyebilirler. Hadi grafik ayarlarına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen yeni grafik ayarlarını gösterelim. Şimdi buraya geldiğinizde burada ne var? Akıcı, dengeli, H D, H D R, Ultra H D var arkadaşlar. Şu an P U B G'nin Çin versiyonuna buraya arkadaşlar şöyle söyleyebilirim. P C grafiklerine yakın grafikler geldi. Çok temiz olacak arkadaşlar grafikler artık. Tabi bunu kaldırması için arkadaşların telefonlarının bayağı iyi olması lazım. Emülatör kullanan arkadaşların da bilgisayarların iyi olması lazım. Şimdi hemen görüntüyü göstereyim size gençler. Ee, burada. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi aşağı kısımda şu seçili kısım Ultra H D. Bizimkiyle aynı. Yani akıcı, dengeli H D, H D R, Ultra H D olarak gidiyor. Ama şu ikinci kısımda gençler yeni bir seçenek geldi. Burası da arkadaşlar Ultra H D'nin bir üst seviyesi. P C grafiklerine daha yakın bir P U B G Mobile oynamak isteyenler bu seçeneği seçecek. E bu da ilerleyen günlerde P U B G Mobile'e eklenir ama e, Ultra H D gibi bir sene aktif etme olayı ya da iki sene <laughs> aktif etme olayı durur mu bilmiyorum. Çünkü şu an Ultra H D'ye bile geçemiyoruz ama Çin P U B G'de geçiliyor. Şimdi arkadaşlar oyunla alakalı o yeni görüntüleri göstereceğim. Sonra da bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar sonra da onu izleyebilirler. Hepinize iyi seyirler.
My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality.
If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, no, I'll find you in my dreams.
Evet, Alan Stalber'de direkt şeye ineceğiz. Bu ortadaki bina var ya.
Tamam abi. O şey, antene
Hı hı. Oo. altı yedi takım var herhalde. Herkes buraya iniyor Kadir. Evet.
Yok. Bu sıkıntı.
M yirmi dört.
Abi burada silah yok.
Aşağı in, aşağı in.
Allah adam var.
Düştü. Gelme.
Gelmiyor. Silah onun şeyi yok. Onun silahı yok. Bir şey yok onun.
Yukarı çık Kadir, yukarı çık. Adam sıkıyor Kadir. Yukarı gel, yukarı.
Benim benim bir tane. Iron bölümü.
Orada adam. Bir dakika, bomba atıyorum. Bekle. Tam ölecek abi. Lan. <clears throat> Kadir önüme geçtin.
Tamam. Tamam.
Önüme geçtin. Bombanın şekli demali değişti ya. Ayarlayamadım sonra.
Abi gel abi gel abi gel.
Kadir yüz kere düştün ya.
Yok abi canım birle oynuyorum. Başkası geldi. Son senede yaptığın yine bir kral hareketi Hüseyin abi.
Dur bir saniye. Gelmeyin artık. Şunu kaldırayım. Kadir çık. Kadir çık oradan.
Abi biri geldi biri geldi.
Bekle. Abicim cam bassana, çık oradan.
Yok ki.
Bekle o zaman. Arka sıkıyor. Kapıyı kapatsana, arka kapıyı. Bende de yok bir şey ya. Kadir öleceksin abicim. Bir üflesen ölecek canın var.
Evet aşağıda kapıları kapatayım da ses kasır.
Bomba geldi. Sis. İki kişi geliyor. Girdi.
Beni nasıl gördün? Abi böyle bir şey yok. Beni nasıl gördü bu adam ya? Abi beni vurmaya çalışacak. Geldi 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 burada geldi. Burada geldi. Burada odaya gel- hile mi bu adam ya?
Bekle, bekle.
Hile mi bu adam?
Bilmiyorum. Hadi. <laughs> Oğlum düşe düşe. <laughs>
Hı.
Yalnız bu sefer oyuna bir şey oldu lan. Ateş ederken böyle sanki şimşek çakıyormuş gibi oluyor şu an.
Yok mu ya? Yazık bana. Yemin ediyorum bir saattir şeyle oynuyorum ya.
Adamlar seni... Kadir biri geliyor yine. Çıkmamız lazım buradan. Nerede geziyor?
Var mı ya?
Gel vereyim, gel Kadir. Gel şuraya Kadir. Kadir burada adam. Aldın mı onu sen?
Canı yok onun, canı yok.
Tamam bekle, ben can basıyorum. Kadir senin de canın yok. Kadir gel buraya. Helal. İyi toparladın Kadir.
Ona öyle bir döndüm ki yemin ediyorum öyle bir dönüş yok.
Yalnız seni kaç kere kaldırdım ben?
Abi bilmiyorum.
<laughs> En az herhalde ya üç. üç kesin de dördü bilmiyorum.
Üç üstünde.
Belki dört olmuş olabilir. üç kesin.
Ben tüm oyun yarım canlı oynadım ya, çeyrek canlı.
Yalnız hmm, o binada bayağı bir şey yaptık yalnız ya. Adam aldık yani.
Allah helal olsun.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada Kadir'i kaç kere kaldırdım yorumlar kısmına da yazarsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.